Selam dostlar, nasılsınız? Umarım sizlere. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tarla yapımını göstereceğim. Çok güzel bir tarla yapacağız arkadaşlar ama şu an diyorsunuz ki abi biz de taşak mı geçiyorsun diyorsunuz da arkadaşlar biraz <laughs> yani öyle değil bu arada. Bugün arkadaşlar hani otuz bir Aralık ya, ben size bir ara demiştim hani bayağı bir video çekeceğim falan filan diye. Arkadaşlar e, hani çok güzel olacak yani, bayağı video çekeceğim. En az bir dört beş tane çekmeye çalışacağım, bilmiyorum artık. Ben hani en az üç sınır üç arkadaşlar, yani iki falan olursa problemi götürmüş yapsınlar, tamam mı? Ayıp olmasın yani arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane odun aldık, tamam mı? Gidiyorum arkadaşlar, buradan su alacağım şimdi bakın. Su neredeydi lan? Bu arada şu an, diyorsun, şu an diyorsunuz ki yani neden bilgisayar değilsin falan filan diye, şu an kalkmıyorum şu anda. Ben tabletten çekiyorum. Var bir sıkıntı. Şöyle arkadaşlar sonra e, bir tane çapa alacağız. Çapa, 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 çapa. E, ne alalım? Siz bak şey, ben her zaman altın çapayı alırım. Ya da demir, dur. Vazgeçtim. Ya da ikisi olsun. Kapı ikisine bir karar veremedim. Şimdi arkadaşlar ondan sonra başka, şimdi tohum lazım bir de arkadaşlar. Tohum tabii ki de. Tohumsuz olmaz. Tohum lazım, bir tohumu açın. Hangi hepsini al, hepsini al, hepsini al. Hepsini dikeceğim. Fener çiçeği tohum, bak bu ilgimi çekti. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada şimdi o zaman başlıyorum. Şöyle şunun üstünde yapacağım. Dur. Şöyle abi çok güzel olmayacak mı yalnız var ya, çok güzel olacak. Bu arada kamera açısı falan ben çok güzel bu arada. doksan derece mi ne bilmiyorum. Şöyle bir şeydi. Bayağı yükselttim. Çok güzel oldu bakın. Artık bu yerleri çok net görebiliyoruz. Şimdi ben şöyle o zaman blokları koyalım. Bayağı büyük bir tarlamız olacak arkadaşlar. Bu bayağı bir işe yarar yani. Sizin için de takip bilmiyorsunuz eğer. Ya da biliyorsunuz yani. Siz niye, niye bilmiyorsunuz diyorum da ben de. Aslında hepiniz biliyorsunuz değil mi? Şöyle arkadaşlar şey yapalım. Ee, bu arada sınavlarınız falan nasıl geçiyor? Benim de normal güzel geçiyor işte. Hani iyi çalışıyoruz falan filan öyle. Bugün arkadaşlar özel bayağı video atacağım. Ee, ben bugün belki bu gece bir, bir tane daha video atabilirim arkadaşlar. Ondan sonrası ama tabletten de bilgisayar bilmiyorum. Büyük ihtimal tabletten olur zaten. Bilgisayar şu an kapalı çünkü. Ee, zaten babam da diyor çok hani bilgisayar açma falan filan diyor. Bu gece boş ver diyor falan filan öyle. Yanımıza gel diyor. Yani zaten yanı, yani adam öyle yani arkadaşlar. Zaten adamlarımı yanına alıyorum. Öyle. Şimdi ama şöyle bir şey lazım arkadaşlar. Tabii ki de bir top çim lazım. Çim. Ee, bunu ben veda edeceğim. Dur. Pancarı ben veda ettim. Birazdan alacağım pancarı. Durun arkadaşlar. Şimdi e, galiba arkadaşlar sınırın dört olduğunu biliyorum. Hani e, su koyduğun zaman en fazla dört şey etkileyebiliyor diye biliyorum. Hani dört nasıl diyeyim size ya? Anladınız size. dört toprağın şeyini etkileyebiliyor. Yani tohumunu hız, hızını arttırıyor yani. Şöyle arkadaşlar yapalım hepsine şöyle. dört tohum. Abi çok güzel olmadı mı tarla yalnız? Hatta boş ver üç yapacağım ya. üç şöyle genişliği, genişliği üç metre olsun. üç blok yani. Bize de bir blok bir metre diye biliyorum herhalde değil mi? Öyle bir şey değil mi arkadaşlar?
Şöyle ha. Sonra şöyle su koyduk arkadaşlar. Bence bak böyle yapın, gidip böyle su koyun. Üç, şöyle üçlü. Abi en iyisi budur bu arada. Çok güzel bir tarla olacak arkadaşlar şimdi. Bu arada normalde e, hani e, videoyu ben normal hızlandırırım falan filan arkadaşlar. Hani şimdi diyorsunuz neden videoyu edit yapmıyorsun falan filan. Normalde ben hızlandırırım video fakat şöyle. Hani siz de izleyin diye video kısa olmasın diye yapıyorum arkadaşlar. Ha, buraları geçebilirsiniz bu arada. Öyle zorlama yok yani arkadaşlar. Yani öyle düşünüyorsunuz, öyle bir şey yok bu arada. Evet, buraya da bırak, burası kaldı bu arada. Böyle kalırsa. Dur ben hatta bunu ayarlayacağım. Dur. Heh. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Bu arada yalnız benim ta- tarlam çok güzel olmayacak mı abi? Benim tarlam mükemmel olacak bu arada. Kıskan tarlamı. <laughs> Şöyle yapalım. Saat kaç? Saat gecenin on iki buçuğu. Evet, görüyorsunuz otuz bir Aralık çarşamba günü arkadaşlar. Ee, işte yani öyle başka bir şey yok ya. Başka diyeceğim hiçbir şey yok. Dur lan yapalım ha. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. iki bin on altının üzerinden tam on yıl geçmiş olacak. Ha, hala ona bir şey yapıyorum. Şaşırıyorum yani. Aslında iki bin on altı çok eski bir tarihte değil bana gibi geliyor ama aşırı eski de tarih gibi geliyor. Yani o zamana kadar çünkü Türkiye'de tüm dünyada her şey çok değişmiş arkadaşlar. Teknoloji, işte siyasi anlamda her şey değişmiş bayağı yani. Aslında siyasi olarak değişmiş bir tane değişmiştir evet. Ekonomik olarak mesela Türkiye yönelik direkt Türkiye. Ha dolar da örnek vereyim. Bu dolar da bayağı kötüleşmiş. Yani dolar da kötüleşmiş bu arada biraz. Enflasyon da kötülemiş. O da var. Öyle yani arkadaşlar işte. Bu kadar basit. Ama şunu dediğim, insan eskiden harbi gerçekten daha mutluymuş. Ben de eskiden daha mutluymuşum. Annemin bir tane Facebook hesabı var arkadaşlar. Oradan gördüm. Çok tatlı bir çocukmuşum. iki bin on altı bir tane hatta size anlatayım şöyle arkadaşlar. Ben de tarla yapayım hatta size böyle bir şey bir şeyler bir şey, ananı sikeyim konuşamıyorum. Size bir şeyler anlatayım arkadaşlar. Ee, bir tane annemin işte şey hesabı var. Bir dakika gözükmüyor. Ha doğru lan doğru, biz çapayı yapmak doğru şu. Demir çapayı yapalım. Ee, heh, şöyle bunlar şey olsun. Aa dur su da koymadık oğlum, biz niye unutuyoruz ya? Arkadaşlar e, bir gün annemin de Facebook hesabına girdim. Tamam, annem zamanında çok bir şey paylaşmış. Tamam, bizim böyle ifşalarımız var falan filan böyle değişik. Yani normal zaten klasik anne yani Facebook hesabı değil mi? Size de aynısı oluyordu zaten. E, sonra arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Ben gidip baktım eski halim çok tatlıymış lan. Şimdi size fotoğrafı belki gösterebilmiyorum ama fotoğrafı bulamayabilirim arkadaşlar. Çok tatlış bir çocukmuşum. Yani o tatlış halimi özledim bu arada. Yani özlemedim değil. Neyse arkadaşlar şöyle. Biz de yapmaya devam edelim tarlamızı. Bu arada bu sefer diyorsunuz ki abi sen sanki bu sefer çok video çekmek istemiyor musun gibi. Yani böyle çok istekli değilsin gibi düşünebilirsiniz. Yok arkadaşlar, alakası yok. Ee, ben zaten sınavlar bitince bayağı video atmaya çalışacağım. Hani on beş tatil var ya, sömestr tatili direkt zaten. Ee, o zaman arkadaşlar bayağı bir video yollayacağım. Oğlum video şu an beş dakika oldu lan. Bir tane tarım videosu dört dakika beş dakika oldu. Ama arkadaşlar hem ama aslında biraz sohbet videosu gibi de oldu lan bu arada. Sohbet videosu gibi hani ben size bir şeyler anlattım gibi. Aslında sanki canlı yayındayız gibi hani Twitch'te. Aslında var ya bir gün Twitch'te canlı yayın açacağız ama ama siz gelirsiniz arkadaşlar, geliyorsanız yorumlara yazın lan. Harbi Twitch indirin gelin harbi, ciddi söylüyorum. Vallahi gelin oynayalım. Böyle E, hatta Minecraft sunucusu açayım arkadaşlar. Gelin beraber oynayalım, ciddi söylüyorum. Sunucuya adresi atayım, gelin oynayalım. Ya be ya Survival'da ya da böyle sunucuyu patlatma falan filan böyle. Sunucu açayım, onu patlatırsınız böyle bir sunu, sunucunun oyuncu şeyini ayarlarız. beş yüz altı yüz kişi yaparız işte, gelirsiniz. Sen büyük ihtimalle zaten en fazla yirmi otuz kişi katılır arkadaşlar. Öyle yani, bu kadar basit. Ee, şu anda arkadaşlar yılbaşı planlarımda hani soruyorsun, yılbaşı planım yok yani. Bugün sadece ne yapacağım? Ha şu artık bugün diyorum hani sonuçta hani dün de artık yarın demiyorum, bugün diyorum arkadaşlar. Çünkü hani gece şu an saat e, artık yani artık oldu yani. Neyse. Bugün arkadaşlar gideceğim. İşte sabah kalktım. Ee, ha yatmadan bir dakika. Yatmadan önce arkadaşlar son bir tek oyun, e, son bir tekrarla yaparım arkadaşlar. Hani yarın kimya sınavı var. Yarın e, full arkadaşlar ve kutlama var bizim okulda. Hani kutlu, yılbaşı kutlaması yapılacak. İşte arkadaşlar yarın e, uyandım falan filan, işte üstümü giyindim. Öyle hani klasikte herkes de öyle oluyor. İşte arkadaşlar ondan sonra belki ufak bir tekrar yaparım, hani bir şey olur mu falan filan. Sonra gittim okula. Ee, o, o işte o çok soğuk olan havaya gidiyoruz arkadaşlar. Yani çok soğuk. Ben yürüyerek geliyorum bu arada. Yürüyerek de bir şey. Ha, babam beni, beni bayağı bir şeye götürüyor. Sonra ben kendim gidiyorum. Yani abim de var zaten. Abimle beraber gidiyoruz. Öyle yürüyerek arkadaşlar. Oğlum size bildiğiniz şu an her şeyimi ifşalıyorum lan. Beni bulmazsınız değil mi? Ya yo, niye bulacaksın oğlum zaten? Sadece Ankara'da yaşamımız biliyorum. Ankara'da yaşamımızı biliyorum. Mesela ben şu an Keçiören'de yaşıyor olabilirim. Bilmiyorum ama Keçiören'de şimdi deyip de hemen gitmeyin. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, öyle yani. Gittik arkadaşlar. İşte birinci ders bir kimya şeyini çalıştırdım. Hani bir zaten Almanca ders. Almanca zaten bizi boş bırakıyor genelde. Ondan sonra arkadaşlar öyle kimya sınavına gireriz. Çıkarız falan filan. Soru kutlamalar falan başlar. Ben de biraz yemek gömçürürüm. <laughs> Öyle yani, başka amacım yok. Öyle zaten ama bayağı yemek getirecekmiş arkadaşlar. Benim de canım çekti yani. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Onları bir gömçürürüz arkadaşlar öyle. Ha bu arada sizin okullarda da böyle bir kutlama oluyor mu falan filan? Hani özel okullara gidiyor. Ben de arkadaşlar özel okula gidiyorum. Bak, final özel okul yani. Final Akademi Yıl- şey, Yıldız Final Akademi okulları mıydı lan? Ha öyle. Yıldız Final Akademi okullarına gidiyorum arkadaşlar öyle. Böyle bir kutlama olacak. Tatlış bir kutlama olacak. Sizde de ama devlet okullarında olmuyor diye biliyorum arkadaşlar. O- olmuyor galiba. Evet, olmuyor diye biliyorum. Burası olsa çok güzel olur bu arada. Eski ben ortaokula gittiğim dönem olmuyordu. Sadece yılbaşı çekilişleri oluyordu da ben hiçbirine katılmamıştım. O zaman ben eski sınıfımı sevmiyorum. Biliyorsunuz. Hayır, ben size söylemedim. Ee, şunu anlatayım arkadaşlar. Eski sınıf bana iftira atıyorlar. Evet, bu ciddi bir gerçek bir şey bu arada. Eski sınıf arkadaşlar bana gerçekten büyük bir iftira atıyorlardı. İşte nasıl diyeyim size, cinsel iftira falan filan böyle çok geliyordu. Ha cinsel şaka, ay bak şöyle anlatayım. Cinsel şaka anlarım da hani bu e, şey anlamam. Hani bu cinsel iftirayı anlamam. Aşırı nefret ederim bu iftiralardan falan filan yani. Çok yaşadık. Hala şimdi diyorsun ki abi kaç kaç ay geçmiş zaten, Haziran'da mezun oldum falan filan diye de. Hala aklıma kaldı yani arkadaşlar, öyle bilmiyorum. Size anlatmak istedim hani bir sohbet amaçlı.
Ee, arkadaşlar işte öyle yani ben çekilişe falan bu yüzden katılmadım. Yani ben sevmiyorum zaten. Yani aslında çekilişe çok hani katıldım ben. Çekilişe falan katıldım, hatta ben hediyemi falan da aldım. Bir tane kız aldım arkadaşlar. Öyle güzelce hallediyoruz işte ya. Aslında ben bu, bu videonun kapağını şey kapağını şeyini değiştireceğim. Şey e, o yılbaşı planlarım aslında harbi yılbaşı planlarım ama ben size çoğu videonun çoğunlukla yılbaşı planlarımı anlattım. Biraz hikaye gibi ama böyle değişik işte karışık karışık anlattım ya. Bence çok güzel oldu bu arada. Siz de benim en azından benim hakkımda biraz bilgi edinmiş oldunuz. Bu arada yorumlara şey yazabilirsiniz. Hani e, e, sorular yazabilirsiniz. Mesela ben bir sonraki videoda mesela yorumlar yazarsınız. Bir sonraki videoda arkadaşlar cevaplarım onları öyle. Arkadaşlar utanmayın, direkt sorun ha. Gidip böyle sorun, hemen şey yapın. Utanmanız falan gerek yok. Direkt sorun, ben size cevap veririm zaten. Öyle. Oğlum biz geri zekalı mıyız ya? Neyse hiç önemli değil, hiç önemli değil. Dur şunu hatta şunu da şöyle dikeceğim. Dur bakayım, merak ettim. Dur, hiç önemli değil. Tamam. Ee, kakao kakao. Azıcık karpuz dikelim arkadaşlar. Şuraya karpuz olsun. Şuraya karpuz oldu. Çekil lan. Yavşak. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tane hı, karpuz yok oğlum, karpuz topu değil lan, dur. Karpuz topu. Karpuz diyorum ya. <laughs> Ya Allah Allah. Dur şey nerede? Tohum nerede? Tohum bulalım, tohum tohumu. Ee, ha. Hangisiydi? Ha şu sürahi pod diye bir şey var. O ne oldu mu öyle ya? Dikeceğim ben onu, merak ettim. Evet arkadaşlar yani böyle bu kadar yani başka bir şey yok. O zaman arkadaşlar videonun sonuna geldim, bu kadardı. Evet arkadaşlar ben sizlere bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.